Transfer Merkezi TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kamp Günlüğü programına hepiniz hoş geldiniz. Erbaaspor Teknik Direktörü Ahmet Cingöz'le beraberiz. Hocam hayırlı olsun.
Teşekkür ederim kardeşim, sağ olun.
Öncelikle Erbaaspor Başkanı Halis'ine buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Bizi Erzurum'a davet etti, bizi ağırladı. Bu konuda ona teşekkür etmek istiyorum. Bu nazik davranışları için. Ve sizle de başlayalım hocam. Kampı nasıl geçiriyorsunuz? Önce onunla başlayalım.
Öncelikle ben de size teşekkür ederim. Alt ligdeki teknik adamlarımızın, tüm meslektaşlarımızın sesi oluyorsunuz. Türkiye'nin dört bir yanına giderek içinden işte tüm futbol medyasına, kamuoyuna iletmek istedikleri şeyler için yardımcı oluyorsunuz. Ben de size teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkürler hocam. Buradan da bakıyorum yayına. Şöyle tutayım ben de. Hocam kampı nasıl geçirdiniz?
Kampı ilk etap kampında daha çok fiziksel anlamda oyuncularımıza yüklemeler yaptık ama tabii kampa tüm teknik adamlar gibi ben de isterdim hazır oturmuş bir kadromla gelmeyi. Transfer politikamızdaki bazı değişikliklerden dolayı ilk kampımızı daha çok altyapı ağırlıklı çocuklarla geldik. Transferlerimizin geç olmasından dolayı şu an ikinci etap kampında daha çok verim alacağımızı düşünerek hem oyun felsefemizi oyuncularımıza empoze anlamında ilk etaptaki kamptan daha çok değil de işte ikinci etaptaki kamptan daha çok beklentimiz var. Şu an iyi geçiyor. Transferlerimiz var. Tabii ki de transferlerimiz devam edecek.
O konuya da devam edelim hocam. Transferlerle alakalı neler söylersiniz?
Transferi o kadar çok istiyorum ki hemen devam etmek istedim herhalde.
<laughs> Evet.
Transferler yaptık tabii ama ilk planlarımızdaki transfer politikamızdan bazı değişikliklere gittik. Kulübümüzün bütçe doğrultusunda yani bazı değişiklikler olduğu için ama iyi ve kıymetli oyuncular aldık, karakterli oyuncular aldık.
Evet, bütçesine göre hareket ediyor.
Tabii bu oyunculara takviyeler anlamında şu an transferlerimiz devam ediyor. Devam etmesi gerekiyor. Şu an liglerin başlamasına 15 gün falan kaldı ama daha oyuncular alıyoruz. Bu oyuncular off döneminde 2,5-3 aylık bir dönemde boş geçmiş oyuncular. Bunları lige hazırlamamız gerekiyor. Bununla da ilgili müthiş şekilde ekibimle beraber mesai harcıyoruz. Bu demek oluyor ki işte ligin ikinci, üçüncü haftası gibi bazı şeylerin oturacağı ama bu demek değildir. Yani lige biz kötü işte tam böyle hazır başlamayacağız anlamında değil ama oyun felsefemizin, oyun ritmimizin ikinci, üçüncü haftadan sonra oturabileceğini düşünebiliyorum şu an. Yani öngörüyoruz.
Evet tabii takım uyumu, birbiriyle oynama alışkanlığı, hani bu biraz süreç olacak. Hani 15-20 gün kadar, 15-20 gün sonra lig başlayacak ve bu da sizin için açıkçası bir dezavantaj ama
Çok kısa bir süre.
Siz de hazırlanmaya devam edeceksiniz. Yani ikinci, üçüncü haftayı bulabilir hazır olması takımın belki.
Tabii kesinlikle. Şey değil, karamsarlık anlamında değil. Hani futbol severlerimiz, taraftarlarımız bu anlamda farklı bir şeyler düşünmesin, karamsarlığa kapılmasın. Bu anlamda çok tecrübeliyiz. Tecrübeli bir ekibim var. Oyuncu grubu olayın farkında. Onlar da izin günlerini dahi işte hocam iznimizi gerekirse gitmeyelim, o arada kalalım, çalışalım gibi öyle çok böyle özverili oyuncu grubuyla çalışıyoruz. Gelen takviyelerle birlikte inşallah kısa sürede Erbaalı futbol severlere güzel bir takım izletme yolunda güzel adımlar atıyoruz.
Evet, işiniz kolay değil. Erbaaspor geçtiğimiz sezon şampiyon olmuş bir kulüp ve camianın beklentileri farklı. Tabii gerçekler de daha başka. Neler söylersiniz Erbaa ile alakalı? Erbaa'ya gittiniz mi?
Erbaa'ya gittim. Bir hafta Erbaa'da kaldım. Gerçekten küçük ama çok şirin bir ilçe, ilk defa gittim. Hatta ilerleyen yıllarda Erbaa ile ilgili şöyle bir düşüncem var. Gidip şehri gezdikten sonra, oradaki sahaları gördükten sonra ilerleyen yıllarda inşallah bunda bizim de biraz o çorbada bir tuz derler ya, öyle bir tuzumuz olsun isteyeceğim. İstiyorum, onunla da ilgili projelerim var. Ülkede küçük bir futbol şehri olabilir. Yani birçok ilçede, ilde stat sorunu yaşanırken Erbaa'da 2 tane stat var, sahalar var, çalışma imkanlarımız çok iyi, tesisimiz iyi. Yani futbola ilgi çok iyi. İlerleyen yıllarda, bak yine söylüyorum, küçük bir futbol şehri olacak diye düşünüyorum.
Evet.
İnsanları çok sıcak. Gittiğimizde futbol anlamında yani çarşıda görüyorlar işte hocam falan. Yani böyle o kadar çok herkes olayın içinde ki çok güzel bir şey bunlar. Beklediğimden çok daha iyi sıcak insanlarla karşılaştım.
Evet hocam, Erbaaspor'a başarılar dileyelim. Erbaaspor'un işi bu sezon kolay değil. İlk çıktığı sezon tutunma dönemi. Tutunma döneminde biraz daha sıkıntılar çıkabilir. Zorlu şartlar çıkabilir. Ama bu süreci Ahmet Cingöz hocamın aşacağını düşünüyorum ben. Ahmet Cingöz hocam tecrübeli bir teknik direktör. Bir Keçiörengücü dönemlerine dönelim mi hocam?
Keçiörengücü'nde 2 dönem teknik direktörlük yaptım. Daha önce sportif direktörlük ve yardımcı hocalık yapmıştım.
Evet.
Keçiören'e bizim evimiz gibi, orada manevi duygular yaşadığımız çok kıymetli insanlar var. Başkan var, sportif direktör, personeller. Gerçekten orada bende farklı bir yeri var. Daha öncesinde Adana Demirler çalıştık. Adana memleketim olmasına rağmen ama Keçiören bende çok daha farklı yeri vardır. Bunu açıkça söyleyebilirim. İnşallah onlar da bu sene iyi işler yapacaklar diye düşünüyorum. Oraya çok emeğimiz oldu. Sürekli istişare içerisindeyiz. Oradan oyuncu anlamında da başkanımız bize destek oldu zaten. Sedat Tahiroğlu. Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum.
Peki hocam, oyuna gelecek olursak. Şimdi önce grubu konuşalım, sonra oyuna dönelim. Grubunuz kağıt üzerinde diğer gruba nazaran biraz daha kolay gibi gözükse de çok dengeli bir grup aslında. Takımlar transferlerini yapıyorlar. Düzeni koruyan takımlar var ve bu esnada Aksaray, Van, Serik, Elazığ'da belki bunların içine dahil edebiliriz. Sizlere göre Arnavutköy düzeni devam ettiren bir kulüp ama bu dört kulüp
Yeni Çarşı
yok onlar düzeni devam ettiren ama dört kulüp böyle kadrosal anlamında ön plana çıkıyor. İsim isim baktığımız zaman Beyoğlu Yeni Çarşı düzeni devam ettiriyor. Menemen bu sezon daha farklı bir geçiş döneminde, Arnavutköy düzenini korudu, takviyeler yaptı gibi bunları sayabiliriz. Bir de şu an yeni takım yapan, daha yeni transfer dönemine başlayan takımlar da var. Bu gerçeklerle de var. Nasıl değerlendiriyorsunuz grubu? Sert bir grup gibi gözüküyor.
Gruplar ilk belirlendiğinde diğer grubun çok daha zor olduğu, işte bu grubun biraz daha orta halli olduğu söyleniyordu ama sonrasında bizim gruptaki bazı takımların atılımları olayı farklı hale taşıdı.
Evet.
Yani tam diğer grupta daha çok böyle iddialı takımlar olsa da bizim grupta da 6 tane, 7 tane diyebilirim böyle şampiyonluk hedefi koyan takımlar var. Ama bunların içerisinde saymadığımız takımlar da büyük bir camia. Mesela bir Mersin'i, Karaman'ı saymıyorlardır belki ama bunlar ili temsil ediyor, büyük camialar.
Evet.
Bence çok zor bir lig, iki grup içinde söylüyorum, çok zor iki grup diye düşünüyorum yani. Burada takım olan, kompak oynayan, böyle takımdaşlığını iyi yakalamış ekiplerin çok zorluk yaşamayacağını düşünüyorum. Biz de o doğrultuda inşallah çalışıyoruz.
Biz keyif alacağız. Oyunu konuşalım. Ahmet Cingöz ne oynatmak istiyor?
Ben daha önce Keçiören'den de biliyorsunuz oynattığım futbolu.
Evet.
Ama tabii ligler değiştikçe futbolda biraz kafamızdaki mantalite de değişmek zorunda kalabiliyor. Şimdi üst ligde daha böyle
Oyuncu kalitesi biraz daha tabii sonuçta alt lig burası.
yani
Oyuncu kalitesi biraz daha düşebiliyor. Belli bir noktada oyun felsefenizi yansıtmanız zorlanabiliyor tabii.
şimdi tabii yani çok düz konuşmak gerekirse atıyorum işte rakip istediği kadar önde bassın, ceza alanı içerisinde başlayacağız kardeşim gibi düşüncelerden bu ligde arınabiliyorsun. Biraz törpülmen gerekiyor.
Evet.
Bunu yıllardır bu ligi izlediğimizde de görebiliyoruz ama tabii bu demek değildir. Pozitif futbola nasıl ödün vermeyeceğiz? Yani biz futbol oynayacağız, pozitif futbol oynayacağız. Bizi izleyen taraftarlar, rakip tarafta dahil göze hoş gelen futbolumuzu alkışlayacak diye düşünüyorum.
Ahmet Cingöz'ün hedefi nedir? Son olarak da bunu sorayım.
Benim hedeflerim, ben Türkiye Süper Ligi'nde Projesi olan bir takımda teknik adamlık yapmak istiyorum. Bununla da ilgili dünya futbolunu araştırıyorum. Dünya futbolu üzerinde çalışmalar yapıyorum. Sürekli hayatım gelişim üzerine geçiyor. Bütün boş vakitlerimi gelişim üzerine sürekli çalışarak geçiriyor diyebilirim. Çünkü bulunduğum yerlere hayatım boyunca hiç sığmadım. Hiçbir zaman kabul etmedim. İnşallah burada Erbaa takımına, Erbaa ilçesine, futbol severlerine, bu kulübe elimin değerek gitmek istiyorum. Yani bir şeyler bırakarak buradan tekrar üst lige gidip orada İnşallah Erbaa'yla nasip olur.
Belki Erbaa'yla nasip olur bunlar.
Ama olmasa da buraya kalıcı bir şeyler bırakmak istiyorum. Bu oyuncu anlamında olur, futbol mantalitesi anlamında olur. Erbaalı gençlere ya da dışarıdan gelecek gençleri buraya katarak bir faydamın olarak olup buradan ilerleyen dönemlerde gitmek istiyorum ama söylediğiniz gibi keşke burayla üst ligi yakalasam. O benim hayallerimin en başında geliyor şu an.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ederim. Zor bir dönem sizi bekliyor. Ama siz de seversiniz bu zor dönemleri. İlk Keçiören Gücü'nde sport direktörlükten teknik direktörlüğe geçtiğiniz dönemi hatırlayın hocam.
Kesinlikle.
Bir şeyleri başarmak hiç de zor değil.
Evet.
Siz bunları çok iyi biliyorsunuz. Ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ettim. Buralara kadar geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, teşekkür ederim hocam. Evet, röportajımızın sonuna geldik. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum herkese.